E şimdi hazır Thor'un yeni filmi olan Love and Thunder'ın fragmanından artık umudumuzu kesmeye başlamışken Thor'un bir önceki yapımı olan Ragnarok yapımına ait silinen sahnelerle alakalı bir konuşalım istedim. Yani maksat ortam ısınsın. Evet, bu görüntüler birçok dostumuzun karşısına kesin çıkmıştır. Fakat içerisinde kritik bir sahne niteliğinde olan Hela'nın Odin'i kanlı canlı bir biçimde öldürdüğü görüntüleri elbet izlememiş olan dostlarımız da vardır. Ki zaten buradaki olay görüp görmemek değil, bu sahnelerin bir incelemesini yapmak. Çünkü silindi diye önemsiz oldukları anlamına gelmiyor. İleride çıkacak olan yapımlarla alakalı ufak da olsa bilgi verebilirler. Her neyse, gelin Ragnarok filminin silinen sahnelerine şöyle detaylıca bir bakalım. E siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin, takılın kafanıza göre işte. Şimdi öncelikle bir ufak sahnelerle başlayıp sonrasında Hela'nın Odin'i öldürdüğü kritik sahneyi konuşuruz. Ve ilk olarak Doctor Strange'in yıldırım tanrımız olan Thor'u çocuk oyuncağına çevirdiği zamanlardan bir sahne kopup geliyor.
Your father's here. What's this? That's your brother Loki. You're gonna need that.
Ve işte saçından bir tutam koparıyor. Odin ve Loki'nin yerini haritada gösteriyor. Loki'yi çıkarabilmesi için ağzından anahtar falan çıkartıyor derken Doktorla Thor'un vedalaşmak için tokalaştığı ana odaklanıyoruz. Ve doktorumuz bir ürperip Thor abimize hakkında çok farklı şeyler hissediyorum. Bir şeyler olacak ve sen bunu ne değiştirebileceksin ne de bundan kaçabileceksin tarzında cümleler kuruyor. Ve hayatında şu ana dek çok fazla yol seçtin. Fakat geriye bir tane kaldı. Kaderin senin için çok büyük bir planı var arkadaşım diyor. Evet, bizim doktorun büyücüden farklı olarak kainlik yapmaya başladığını da görüyoruz. Sonrasında şemsiye şakaları falan derken diğer sahne Hela'nın Asgard'ın içinden geçmekte olduğu zamandan geliyor. Karl Urban'ın canlandırdığı Skurge karakteri Hela'nın tarafına geçmiş ve cellatlığını yaparak sadakatini göstermek üzereyken Asgardların arasından hiç beklenmedik bir anda Yondu abimiz tüm karizmasıyla bağıra çağıra çıkıp
Hey, hey, stop it. Hold on, right there. Easy does it, hoss. Wait a minute.
"Sakin ol dostum, bekle bir dakika" deyip Kevin ve Lou'nun ofisinin nerede olduğunu biliyor musunuz diye etrafa soruyor. Ardından biri yardım edince de "O teşekkürler, devam edebilirsin" deyip çekip gidiyor. Evet, Ragnarok filminin içerisinde ölüm tanrısı diyebileceğimiz Hela gibi bir karakteri, Surtur'u ve özellikle dev kurdumuz Fenrir'i görmemize rağmen filmi nasıl cicili bicili renkli bir hale sokmayı başardılar hiç anlamıyorum. Ki bu sahnede gırgır şamata olması için konulacakmış. Fakat biz zaten filmin bokunu çıkardık, daha da fazla içine etmeyelim deyip çıkarmış oldukları belli. Ardından Loki'nin iki büklüm olmuş bir şekilde tuvaletten çıkarken Thor'a neden bu kadar uzun sürdü diye isyan edişini izliyoruz. Ve Thor da anahtarı almam gerekiyordu diyor.
Ve ikili şehrin ara sokaklarına, çöplerin içinde evsizlerin yaşadığı yere doğru gidiyorlar. Ve dokuz diyarın hükümdarı Odin'i evsiz biri olarak karşımızda buluyoruz. Evet, Loki'nin hafızasını sildiğini görmüştük ve bölük pörçük gelen bu silinmiş sahneler içerisinde onu hafızasından çıkarmam gerekiyordu ama bunu yapmadım derken Thor Odin'e baba seni eve götürmek için geldik diyor. Ve Odin ise Loki'ye dönerek sen benim oğlumsun, İçindeki bu öfke de aykırı yapın da benden sana kalan bir miras diyor. Ve ben onu daha fazla dizginleyemiyorum diye de ekliyor. Thor'sa kimi, kimden bahsediyorsun diye sorduğunda ise ölümün tanrısını ve çoktan başladı diye isyan edip kendi yerine Asgard ve dokuz diyarın tahtına Thor'u geçirmesini çöplükler içerisinde izliyoruz.
So seek out the fire. Kneel. Preserve the peace. Act only for the good of the realm.
Ardından ölüm tanrımız Hela çıkıp geliyor ve bizimkiler şekil şukulu yapıp kostümlerine bürünürken Odin tam bir baba edasıyla araya girip Thor'a eve dön, halkının sana ihtiyacı var dedikten sonra Hela her şeyimi benden aldın diyerek Odin'e kılıcını saplıyor.
You gave up everything.
Thor haykırışlar, bağırışlar içerisinde Hela'ya doğru giderken Loki realist bir düşünceyle Bifrost için sesleniyor ve Loki ile Thor'umuz kaçmış oluyor. Odin'in son nefesini verdiği anda söylediklerini anlamak için bir yerlerimizi yırtarken Asgard şimdi kurtuldu tarzında bir şey söylediği görülüyor. Yani bir bakıma burada Ragnarok'u kastediyor olabilir ve biz Surtur'u Ragnarok misali görmüş olsak da aslında Ragnarok direkt Hela'ydı da diyebiliriz. Ve Asgard tanrıları Ragnarok sürecinde bir hayat sonlanırken bir diğeri başlar misali yenilendiklerini Marvel'ın tarihinin içerisinde gördüğümüzden olur da ileriki yapımlarda bir yerlerden Asgard tanrısı karşınıza çıkarsa hiç şaşırmayın. Evet, Odin'in bir nevi hakkı rahmetine kavuştuğunu gördüğümüz sahneler içerisinde ne filmde kullanılan sahneyi ne de buradakini ben tam olarak beğenemedim. Böyle nasıl diyeyim, her iki sahnenin karışımı bir senaryoyu bizlere tüm ihtişamıyla birlikte gösterselerdi Asgard'ın o destansı havasına daha yakışır olurdu diye düşünüyorum. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda yağdırın gelsin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.